HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu bugün Erzurum'da sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve kanaat önderleriyle bir araya geldi. Gündemi değerlendirdi. Yapıcıoğlu gençlerin özellikle de aile kurumunun büyük tehdidi altında olduğuna dikkat çekti. HÜDA PAR Genel Başkanı Erzurum esnafını da ziyaret ederek var olan sorun ve sıkıntıları dinledi.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, farklı şehirlerde halkın sorunlarını dinlemeye devam ediyor.
Yanlışlarını da düzeltmeye çalışıyoruz. Allah
Yapıcıoğlu bir dizi temaslarda bulunmak üzere gittiği Erzurum'da S T K temsilcileri ve kanaat önderleriyle bir araya geldi.
Allah sizden razı olsun. Merhaba. Hoş geldiniz.
Burada gündeme dair konuşan Yapıcıoğlu, ifsat çalışmalarının vardığı boyuta dikkat çekti.
Bazıları toplumsal ahlakı hedefe koymuş, kimileri aile kurumunu hedefe koymuş, kimileri gençlik üzerinden ifsat projelerini yaymaya çalışıyor. Hasıl kelam fitneciler, müfsitler boş durmuyor. İnşallah biz de karınca kararınca onların toplumu ifsad edici hareketlerinin önüne nasıl engel koyabiliriz, nasıl set çekebiliriz? Islah çalışmalarımızı nasıl daha genişletip bereketlendirebiliriz? Bunun kaygısını taşıyoruz. Kafamızı buna yoruyoruz.
Yapıcıoğlu, şehir ziyaretleri kapsamında birçok kesimi dinlediklerini, görüş alıp onlardan istifade etmeye çalıştıklarını söyledi.
Evet, biz partiliyiz, bizim bir partimiz var fakat biz partici değiliz. Başından beri şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Rabbimiz Allahu Teala bizim için ölçüler koymuş. Kardeşliğin ölçüsünü de iman olarak belirlemiş. Müminler ancak kardeştirler demiş. Öyleyse biz bu ölçüyü daraltıp sadece kendi partilerimizi ya da fikren bize çok benzeyen insanları ya da mezheben, meşreben bize yakın insanları kardeşimiz bellemeyeceğiz.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Erzurum esnafını da ziyaret etti.
Çok pahalı. O yüzden bırak.
Evet. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
altmış beş başkanım.
altmış beş yıl bu işi yapıyorsun. altmış beş yıl sonra bıraktın.
altmış beş yıl bıraktım. Ne yapalım başkanım?
altmış beş yıllık arkadaşından ayrılmak zor olsa gerek.
Mesela bayramda falan böyle şeker, çikolata, kuru yemiş. Buraya da şey yaparım. Mesela hani Erzurum hatırası falan yazarım.
Cumhuriyet Caddesi'ndeki esnafı ziyaret eden Yapıcıoğlu, onların sorun ve sıkıntılarını dinledi.
Emekli maaşı olmayan var. Yaşlanmış ama maaş almayan var. Sadece yaşlılık aylığına kalan var değil mi?
Allah hayır etsin. Maaş yetiyor mu? Ay sonuna çıkarabiliyor musun?
E ne edek? Bazen az bazen çok idare ediyoruz.
Var hala makası.
Şeyde kahvede keserle oluyor, daha hızlı oluyor.
O serisini yapan, yani becerebilen, normalde herkes yapamıyor.
<laughs> Evet, Evde, evde makas da oluyor.
Makas.
Evet.
Ziyaretinden dolayı Yapıcıoğlu'na teşekkür eden esnaf ve vatandaşlar Hüdapar'ın duruşunu, söylemlerini beğendiklerini ve partiyi yakından takip ettiklerini dile getirdiler.
Hoş geldin inşallah.
Memleket nere?
Yerlisiyim ben Sayın Başkanım.
Merkez mi?
Evet, ben yerlisiyim.
Eyvallah. Allah kolaylık versin.
Benim başım gözüm üstüne çalış.
Ben de yarı Erzurumluyum.
Benim e, ben bir bilale de gelmiştim sizin buradaki binanıza çay içmeye.
Öyle mi? He.
İnşallah ziyaretlerimizi de sıklaştıracağız Sayın Başkanım.
İnşallah.
Bu anlayışın da içinde olduğundan ayrıca teşekkür ederim. Rabbim istikametten ayırmasın. Milleti kaynaştırmaya çalıştığınızdan dolayı da teşekkür Allah hepimizden razı olsun.